Merhaba arkadaşlar. Masalımızın adı Mucize Kuş. Bir varmış, bir yokmuş. Ayşe adında sevgi dolu bir kız çocuğu varmış. Ayşe'nin bir de Boncuk adında bir muhabbet kuşu varmış. Üstelik bu muhabbet kuşu konuşuyormuş. Söyleyebildiği birçok kelime varmış. Ayşe ve Boncuk çok iyi anlaşıyormuş. Ayşe okuldan geldiğinde vaktinin çoğunu Boncuk'la geçiriyormuş. Ödevlerini yaparken, kitap okurken, hatta yemek yerken bile Boncuk yanındaymış. Ama bir gün çok kötü bir şey olmuş. Ayşe ve arkadaşları okul ödevini hazırlamak için Ayşe'lerde toplanmışlar. Arkadaşlarından biri Boncuk'u eline alıp sevmek istemiş. Boncuk çocuktan kaçmak isterken aralık olan pencereden dışarı çıkıvermiş. Boncuk o an ne yapacağını şaşırmış. Dışarıda yağmur yağıyormuş. Tekrar dönüp pencereden içeri girmek istemiş. Fakat o sırada kanadına bir yağmur damlası gelmiş ve Boncuk dengesini kaybedip düşmeye başlamış. Aşağıda iki aç kedi çöp karıştırmakla meşgulmüş. Boncuk kedileri fark etmiş, onların önüne düşmemek için son bir gayretle kanat çırpmış, uçabildiği kadar uçmuş, uçmuş ve bir pencerenin önüne konmuş. Etrafına bakınmış ama evlerinin olduğu binayı görememiş. Zaten uçacak gücü de kalmamış. Boncuk çok ıslanmış ve çok üşüyormuş. Bir umut gagasıyla cama tık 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 yapmış. İnşallah beni duyup içeri alırlar. Yoksa burada soğuktan donacağım demiş. O sırada perde açılmış. Küçük bir erkek çocuk dikkatle Boncuk'a bakıyormuş. Sonra çocuk pencereyi açmış, Boncuk da yavaşça içeri girmiş. Bir süre çocuk ve Boncuk bakışmışlar. Boncuk şimdiden Ayşe'yi çok özlediğini düşünmüş. Ayşe çok neşeli ve çok konuşkan biriymiş. Fakat bu çocukta bir gariplik varmış. Hiç konuşmuyor, öylece Boncuk'a bakıyormuş. O sırada çocuğun anne babası "Hadi Murat, yemek hazır" diyerek içeri girmişler. Fakat şaşkınlıkla bir Boncuk'a bir Murat'a baka kalmışlar. Sonra annesi Murat'a yaklaşmış. "Oğlum ne kadar da güzel bir kuş değil mi? Sanırım pencereye kondu, sen de onu içeri aldın" demiş. Murat evet anlamında başını sallamış. Annesi, "Yakınlarda bir evden kaçmış olmalı. Hadi misafirimize su ve biraz ekmek kırıntısı koyalım. Biz yemek yerken o da karnını doyursun" demiş. Boncuk karnını doyurduktan sonra uyuyakalmış. Malum onun için çok yorucu bir gün olmuş. Ertesi gün Murat ve babası Boncuk'a bir kafes almışlar. Yemini, suyunu koymuşlar, birkaç tane de oyuncak takmışlar kafese. Boncuk zaten alışık olduğu için hemen kafese girip yem yemeye başlamış. Bu sırada Murat dikkatle Boncuk'u izliyormuş. Babası işe gitmiş, annesi de mutfakta yemek hazırlamaya başlamış. Boncuk dünden beri Murat'ın hiç konuşmadığını fark etmiş. "Merhaba, benim adım Boncuk. Nasılsın dostum? Sen tatlı bir çocuksun" demiş. Murat şaşkın şaşkın Boncuk'a bakmış ve sonra yüzünde küçük bir tebessüm belirmiş. Boncuk Murat'ın gülümsediğini görünce coşkuyla konuşmaya devam etmiş. "Gülmek çok güzel, seni sevdim tatlı çocuk" diyerek Ayşe'nin öğrettiği sevgi dolu sözcükleri tekrar etmeye başlamış. Günden güne Boncuk ve Murat birbirlerine alışmışlar. Neredeyse tüm günlerini birlikte geçiriyorlarmış. Boncuk Ayşe'yi çok özlüyor, onu tekrar görebilecek miyim acaba diye düşünüyormuş. Ama Murat'ı da çok sevmiş. Murat konuşmasa da artık gülümsüyor, hareketleriyle Boncuk'u sevdiğini belli ediyormuş. Sevmek ve sevilmek ne güzel şey. Murat'ın anne babası bu kuş geldiğinden beri oğullarının daha neşeli olduğunu fark ediyor ve çok mutlu oluyorlarmış. Bir gün akşam otururlarken Murat'ın annesi, "Kuşa hala bir isim koymadık. Ne olsun sizce adı? Sarı olduğu için limon olabilir. Pamuk da koyabiliriz. Papatya da güzel" diye konuşurken herkesi şaşırtan bir şey olmuş. Murat, "Onun adı Boncuk" demiş. Anne babası şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Sonra koşup Murat'a sarılmışlar. Murat uzun zamandır konuşmuyormuş. Anne babası Murat'ı birçok doktora götürmüş. Fakat neden konuşmadığını bulamamışlar. Oğullarının uzun zaman sonra konuştuğunu duyunca öyle mutlu olmuşlar ki bu kuş onlar için bir mucize olmuş. Yuvaları mutlulukla dolmuş. Murat artık konuşuyor, hopluyor, zıplıyormuş. Bunu gören anne babası da mutluluktan uçuyormuş. Diğer yandan Ayşe de Boncuk'u çok özlüyormuş. Tek tek dolaşıp etraftaki tüm komşulara sormuş Boncuk'u ama gören kimse olmamış. Ayşe'nin aklına bir fikir gelmiş. Bu konuda babasından yardım istemiş. Boncuğun resmini kağıtlara basmışlar. Altına da telefon numarası ekleyip "Kuşumuz Boncuk kayboldu. Görenler lütfen bizi arasın" demişler. Sonra Ayşe arkadaşlarıyla birlikte sokaklara, direklere, dükkanlara bu ilanları asmış. Bir gün Murat'ın babası işe giderken bu ilanlardan birini görmüş. "Bu kuş bize gelen Boncuk olmalı" demiş. İlandaki telefon numarasını kaydetmiş. Akşam eve gidince durumu Murat'a anlatmış. Murat çok üzülmüş. Boncuk'tan ayrılmayı hiç istemiyormuş. Ama bir an kendini Ayşe'nin yerine koymuş. Bu sefer de Ayşe için üzülmüş. Kuşu kaybolduğu için ne kadar çok üzülmüştür diye düşünmüş.
Sonra babasına, "Hadi arayıp Boncuğun bizde olduğunu söyleyelim baba" demiş. Murat'ın bu olgun davranışı anne babasını çok memnun etmiş. Babası Ayşe'leri arayıp Boncuğun onlarda olduğunu söylemiş. Ayşe de babasıyla beraber Murat'ların evine gelmiş. Murat Boncuk'la vedalaşmak için onu odasına götürmüş. Boncuk da durumdan haberdarmış. Ayşe'ye kavuşacağı için çok mutluymuş. Ama Murat'tan da ayrılmak istemiyormuş. "Sen çok iyi bir çocuksun Murat, seni çok seviyorum" demiş. Murat da gülümsemiş. "Ben de seni çok seviyorum Boncuk. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Seni hiç unutmayacağım" demiş. Sonra Boncuk'u alıp Ayşe'ye götürmüş. Boncuk Ayşe'yi görünce uçarak Ayşe'nin omzuna konmuş. Ayşe, "O Boncuk, seni ne kadar da çok özledim. Canım kuşum benim" demiş. Sonra Ayşe Murat'la tanışmış ve ona teşekkür etmiş. Murat da, "Önemli değil, Boncuğu tanımak çok güzeldi. Gerçekten harika bir kuşun var Ayşe" demiş. Gözleri dolmuş Murat'ın. Misafirlerin yanında ağlamamak için kendini zor tutmuş. Koşarak odasına gitmiş. Sonra Murat'ın annesi olanları kısaca Ayşe'ye ve babasına anlatmış. Boncuğun onlar için bir mucize olduğundan, Murat'ın daha önce konuşamadığından, Boncuk geldikten sonra çok güzel şeyler olduğundan bahsetmiş. Ayşe çok akıllı ve merhametli bir çocukmuş. Boncuğu parmağına alıp, "Ne dersin Boncuk, Murat'la kalmak ister misin?" demiş. Boncuk da, "Olur Ayşe ama sık sık ziyaretimize gel, seni çok özlerim" demiş. Ayşe Murat'ın anne ve babasına dönmüş. "İzniniz olursa her hafta Boncuk ve Murat'ı ziyaret etmek isterim. Murat'la da iyi arkadaş olacağımızı umuyorum" demiş. Onlar da, "Tabii ki kızım, bizi çok mutlu edersin" demişler. Gerçekten de Murat ve Ayşe çok iyi arkadaş olmuşlar, sık sık görüşmüşler. Boncuk da çok mutluymuş. "İyi ki o gün evi bulamamışım. Yoksa Murat'la tanışamayacaktım. Belki de Murat konuşamayacaktı ve Ayşe ve Murat arkadaş olamayacaktı" demiş. Bir sonraki masalımızda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın.